Arkadaşlar şu anda canlı yayındayım. Abonelerle bir ve bir atacağız ve e, duyurmak istedim çünkü bir ve bir videoları attığım zaman genelde herkes böyle sitem ediyor. Yok işte karşındaki adam çok kötü oynuyor. Yok şöyle, yok böyle, ben olsam yenerdim vesaire. Eğer böyle bir iddianız varsa gelin abi yayına YouTube'daki arkadaşlar. Çünkü ondan sonra bana ağlıyorlar arkadaşlar. Yani kendine güvenen, ben yenerim diyen twitch nokta tv slash jaxres açıklama kısmında da linki olacak. Gelin abi, bekliyorum sizi. Hadi bay bay. Birazcık troll mü acaba lan? Vallahi girdim bu arada. Ne alacağım bilen var mı? Tamam. Benim rünlerle aynı rünlere girmiş ama o ghost girmiş. Ben flash girdim. Adam farm yapamıyor lan. Şaka mı lan? Ha, galiba fake'ti bu. Gerçek mi? Aynen. Okey gibi.
Ne? Abone mi geldi?
Ah! E atamadım. Flash attı ama neyse ya. Yapacak bir şey yok. E M yedi saniye. Ölür mü Q mu? Dunk? Yeah. <laughs> Güzel. Vay canına.
Without mercy. Never.
Damn son. Ne kanka, neyin takibini yapıyorsun ki yani? Yakalayacak gibi.
I've made.
Ne yapıyorsun? Sinirli galiba bana ya. Az önce mal gibi kestim ya. Sinirlendi. <laughs> Oğlum bir şey diyeceğim. Hortlan pençesi iş yapıyor ha. Harbi diyorum. Bu ne lan? <laughs> Yok artık. İlginç. Hakikaten ilginç ya. <laughs> Galiba ilk bunu alacağız. Riley alacağız. Ondan sonra şey, nerede o? Ardent mi alacağız? Ya build'i biliyorum da sırasını bilmiyorum. Sırası önemli zaten. Şu an önümde build'i var ama sıralama.
Why? Because I can. Next time, run.
Yapma ya. Abi yapma ya.
Ne? Abone mi geldi?
Yapma. Of, git şunu kes. Boku bokunu öldük. Minyon gitti oradan. Minyona atlayacaktım. Minyon gitti. İyi tuttu lane'i. Ha.
Abi Q atma ne olur. Q atma. <clears throat> Hadi be abi, hadi be. Yani s**em yeter daha. Oğlum meta falan değil. Alt tarafı build deniyor, meta diyorsunuz hemen daha. Sakin olun bir. Ananı. Sal ya, sal sal.
Unmatched.
Zo. <laughs> What? Kanka senin move speed kaç acaba? Arkama bile bakmadım. Arkama bile bakmadım, herif kesti beni yine de. Ananın öldü kanka. O ne lan? Şey diyeceğim, ben ulti atıyorum ya. Adamın W'su açıkken öyle bir hasar yiyorum ki. W'su açıkken ulti atmamam lazım. Yoksa kendi kendimi yok ediyorum ya. Herif sırf o yüzden o kadar vurdu. Oto atak olarak sayılıyor ya ultim. Baksana. Damage'e üç bin altı yüz hasar atmış Thornmail. Baksana Rammus'a. Ölürsünüz ha orada. Oy! Hadi! Lan yardım et lan! Ulaşım geliyor. Abi ananı s**. Yok ben ban yemem. Tüh. Anla ki.
Abi sal. Sal sal, slow ya, slow ya. C C attıklarında vurunca iyileşiyor mu? Bu mu? Burun öyle miydi lan? Ben sanki şey diye hatırlıyorum. Birisi slow falan attığı zaman mesela sen adama slow atıyorsun veya stun atıyorsun. Takımın daha çok hasar atıyor diye biliyordum. Öyle değil miydi lan? Nashor niye almıyoruz acaba, onu merak ediyorum ya ben. Nashor son item alabilirim belki. Son item yok çünkü videoda. Baksana herif minyonları çiviliyle kesiyor. Bu ne abi? Ben bu adama ulti atamam. Ulti atarsam kendimi keserim anasını satayım. Kanka niye ignite attınız lan? Gel buraya, buraya gel. Gel buraya, kaçamazsın. Ananı satayım. Hadi abi. Yani yapacak bir şey yok. Ay ay. Ehe. Allah'ın C C'yi ben yedim ya. Abi ne oluyor? Allah'ınızı severseniz ya. Ölmedi. Anlık. Son item Nashor alacağım galiba.
In
Ay ay ay. Kanka bir shield milk ver.
to the point.
Kesemiyorlar lan adamı. Baksana şuna ne kadar tank. Fena bir gameplay.
Ne? Abone mi geldi?
Too easy.
Ah be. Tüh.
Götü boklu Yone'den iki kat daha fazla vurmuşum. O bana yeter. yirmi beş K hasar atmışım. Yani bu build'de bu build'de evde denemeyin bence siz yine de. Ya amaç şu, Rylai ile beraber support itemlerinin pasifini vuruyorsun adamlara. Atıyorum Ardent'le Ardent'i vurunca işte takım arkadaşların daha fazla hasar atıyor.
Ne?
Artı mesela şu rün var ya mesela.
Abone mi geldi?
Şu ründe takım arkadaşlarınızın daha fazla hasar atmasını sağlıyor. Font of Life. Ondan sonra Imperial da aynı şekilde. O da hasar atmanızı sağlıyor. Şu ikisi ve e, bu sana da sağlıyor galiba daha fazla hasar atmanı. Yani karşı takıma slow atarsan sen de daha fazla hasar atıyorsun. Takım arkadaşların da daha fazla hasar atıyor. Birazcık takım, takım şeyi diyebilirim buna. Takım itemi. Mesela Ashe, Ashe'de mesela çok iyi oluyor. Ardent, Imperial falan. Çünkü sürekli W spamlıyor. Hem herifleri slowluyor hem de daha fazla hasar almalarını sağlıyor. O yüzden Ashe support meta oldu yani mesela. Ama Katarina da olmaz zaten muhtemelen. Birazcık unlucky. Tahmin ettiğim kadar kaçırmamışım bu arada.
Keep friends close.
dokuza sekiz farm farkı. Uzakçılara karşı birazcık farm yapmak zor. Birazcık zor. Bak mesela. Bu benim kendi hatam. Ama fa ama a, a. Kanka ne yaptı? Neyse artık gelemezler sanırım. Sanırım aynen güzel. İki yengeci de aldırdık Poppy'ye. Bak. Oğlum minyonlar çok vurdu lan.
Without mercy.
Bayağı kolay oldu. Oh fuck. <gasps>
No respect.
O? Flash yok.
Yes.
Ama yapacak bir şey yok. Base atmam lazım. Sadece meta şampiyonlarını mainlemenize gerek yok arkadaşlar. Öyle olunca hemen böyle win almaya başlamıyorsunuz yani. iki üç tane şampiyon oynayın. Carry'leyecek şampiyonlar. İyi oynayın. Bu kadar yani. Gidin o şampiyonların oyuncularını izleyin. Mesela benim gibi. Veya gidin Yasuo, Yone falan oynuyorsanız gidin Duzukil izleyin. Kanka base atmam lazım normalde benim ya. İyi oyuncuları izleyin yani. Ne yapıyor, ne ediyor hani sadece saçma salak oyuna odaklanıp izlemeyin yani. Oyunu öğrenmek için izleyin. Ne yapıyor falan diye bakın adamlara. Bekliyorum ama.
Eee. Aynen. Aynen. Adamları ne patlattım lan? Baba baba go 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 go. Ah be. Lan E atamadım ya. Ses fulldü, kulaklarım sızladı. Lan full sesle Twitch'te bir şeyler izleyen var mı ya? Ben en, en kısa getiriyorum bu arada. Bir şeyler izlerken. Baya kolay oyun oluyor ya.
Let the bloodshed begin.
<laughs> Ulti atacağını biliyordum bu arada. Ama iki tane bıçağın hasarına tepki veremedi adam.
Next time, run.
Oha, dokuz bin canı var alametin. Ama üç bin canı kaldı.
Ne? Abone mi geldi?
Abi şu Sudenaz'ın niye selamını almıyorsunuz? Kız ne zaman gelse ama Sela alo selam mı alsanıza falan <laughs> yazıyor ya. Alsanıza lan. Allah. Gel gel. Oyunun üstüne bir soğuk su içilir. Aslında karşı tarafın içmesi lazım da. Aha. Keser mi? Keser. Ölümcül temposu var. Kesersin. Ama Aa. Aa. Kanka s- git ya. Bir şey diyeceğim. Rek'Sai'nin tünelleri gold vermiyor muydu?
Never play fair.
beş gold falan veriyordu sanki. Niye vermedi? Ve ben kanonu da kaçırdım. İnanılmaz.
Bu ne cringe bir oynayış lan. Nerenin maymunusun sen?
Intriguing.
<laughs> Zor. Ama yardım lazım. Yardım lazım, öleceğim yoksa. Adam flash E Q yapacak, öleceğim. Bu ne, <laughs> ne yapıyor abi bu? Ne olur birazcık yardım ya. Hadi abi. Hadi abi. Yok mu bir şey? Hadi abi. Lan ne koyayım?
Let the blood
Ya ne yapıyorsun? Allah'ım sen sabır ver ya. Oh, sen sabır ver. Aynen kanka ya. Aynen. Bir zahmet geber artık.
keep friends close and
<laughs> doksan gold kastım arkadaşlar. Aha kestin onu. Ah. doksan gold kastım yoktan. Zonya'm bitti, istesem alabilirim şu an. Alayım mı? Adamlar full A D. Alabilirim ya.
Ne? Abone mi geldi?
Ya.
never play fair.
Kanka öldün lan. Ah be oğlum. Lan sen de mi öldün?
Keep friends close and enemies.
Abi benim niye bu kadar pingim var ama? İnternette ne yapıyorlar? Koştur oğlum beni, koştur.
Ne? Abone mi geldi?
Ya. Ping geçsin artık abi. Niye böyle durduk yere? Bu kadar ping alıyorum ben.
My
Nasıl ya? Aha. Devam devam lan. Shen ulti attı lan. Niye kaçıyor Kha'Zix?
keep friends close.
Ne? Abone mi geldi?
Gel lan. Yap da şunu ya. Bu ne abi? <laughs> Git ya. Kesiyor bu lan. Hmm, öldü. Abi şaka yapıyorsun. Q atamadım. Nasıl Q atamıyorum ya? Elimde kaldı. Ay. Evet. Anla ki oldu. Benim tek yememek için ne yapmam lazım ya? Galiba yakaladıkları zaman her türlü tek yiyorum zaten. Armor kassam da her türlü öleceğim. O yüzden hasar çıkmak daha mantıklı gibi. Bu ne abi? <laughs> Kafayı yersin ya. Bu armor nereden geliyor ya? Hello. Abi on iki yaşındaki insanlarla mı oynuyoruz ya şu oyunu? Ay. Ne kadar cringe insanlar ya. Bunu direkt bloklayacağım oğlum. Bu tip ne ya?
Brick, I built these walls, now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.